Osmanlı tarihinde Kazıklı Voyvoda olarak bilinen kişi, 3. Vlad ya da daha yaygın adıyla Vlad Tepeş. Osmanlı kaynaklarında ona bu unvan Kazıklı Bey veya Kazıklı Voyvoda olarak verilmiştir. Bu lakap, düşmanlarını kazığa oturtarak infaz etmesiyle ün kazanmasından gelir. Tam adı Vlad III Dracula. Doğum 1431 civarı, Transilvanya, günümüz Romanya'sı. Ölüm 1476 civarı. Ünvan Eflak Prensi, Voyvoda. Osmanlı ile ilişkisi. Vlad Eflak Prensliği'nin başına geçtiğinde Osmanlı İmparatorluğu'nun üstünlüğünü tanımak zorundaydı. Gençliğinde rehin olarak kardeşiyle birlikte bir süre Osmanlı Sarayı'nda, muhtemelen Edirne'de kaldı. 1462'de Osmanlı Padişahı II. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet, onun üzerine sefere çıktı çünkü Vlad Osmanlı elçilerini öldürmüş ve Osmanlı topraklarına saldırmıştı. Bu sefer sırasında Vlad'ın kazığa oturttuğu binlerce kişinin cesediyle dolu alanlar Osmanlı ordusunun moralini bozmuştu. Kazıklı Voyvoda'nın ünü, kazığa oturtma yöntemiyle binlerce insanı öldürdüğü rivayet edilir. Bu dehşet verici uygulamalarıyla halkına ve düşmanlarına korku salmıştır. Bram Stoker'ın 1897 tarihli ünlü romanı Dracula'ya ilham veren kişi olarak da bilinir. Osmanlı kaynaklarında Kazıklı Voyvoda olarak anılan Vlad Tepeş, hem Osmanlı hem de Avrupa tarihinde acımasızlığı ve zalimliğiyle tanınan, aynı zamanda politik zekası ve sert yönetimiyle bilinen bir hükümdardı. Ünü günümüzde hala hem tarihsel hem edebi eserlerde yer bulmaya devam ediyor.